Devler gibi eserler bırakmak için, karıncalar gibi çalışmalıyız. Sanat, Allah'ı aramakmış. Marifet bu, gerisi çelik çomak. Ayağa kalk Sakarya, eğilme sakın. İnsanı namaz kadar temizleyen başka bir şey yoktur. Ağaç, meyvesinden bilinir, insan, amellerinden. Hayat bir boncuk, ölüm bir pırlanta. Zaman bendedir, mekan bana emanettir. Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Dava adamı olmak için, önce adam olmak lazım. Gençlik imanımızı sağlam tutmalıyız. Hayat bir noktayla başlar, bir noktayla biter. Her şeyin temeli sağlam inançtır. Kul, aczini bilmeli, Allah'ın huzurunda gururlanamaz. Akıl ve kalp birleşince yanlış yapmazsın. Ömür, Allah yolunda tüketilmesi gereken bir sermayedir.